Her şey şunun yüzünden, her şey. Allah belanı vermesin. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Şu kirpiyi akselotları besleyeyim abi, dur. Kovaya ihtiyacım var. <laughs> Akselotlar, size yemek getirdim. Al bakayım. Lan akselotlarım öldü. Akselotlarım öldü. <laughs> Abo. Lan balıkla beslemiyor muyduk bunu ya? Taş da var ha. Bir tanem var sadece burada akselotum. Allah belanı vermesin. Ay senin kirpi balığı diye mi? Senin kirpi balığı diye mi? Yallah lan yallah. <gasps> Ha, akselotmuş o. <laughs> Akselotu koydum kirpi balığı yerine. Düşmedi de ne olur. Ne olur bir yerde tutundu deyin ya.
Öldü deme.
Akselotlarım. Sizle ilgili planım vardı akselotlarım. Ben bunları niye çoğaltmadım arkadaşlar ya? Ah be arkadaşlar, ne yapacağız ya akselotlarımız ya.